Neredeler?
Ben Faruk Çelik'e çıkardım.
Ne diyorsunuz ya? Bir iki kişiden olacak bir şey değildir.
Biz 10
Sabri amca, kardeşim kaç yaşındaydı, evli miydi, kaç yıldır burada çalışıyordu?
13 yıl.
13 yıldır burada Ne iş yapıyordu burada?
13'ü de. Atık topuk ne o şeyler toplar.
Atıkları topluyordu. Olay nasıl oldu o gün?
Olay görmedim. 9.30'da bir haber verdiler.
Evet.
Evdeydim. Gittim yoğun baktım.
Kaç çocuğu vardı?
3 tane.
3 çocuğu.
Evet.
Peki ihmal var mı bu hastanede?
İhmal.
İhmal.
Adalet yerini bulur. Devlet artık. Adalet neyse ben...
Suç duyurusunda bulundunuz mu?
Evet. Bulundum.
Yetkililer hiç görüştü mü sizinle?
Vali Bey görüştü, savcı Bey. Bir şey değiller yani. Adalet yerini bulsun, başka bir şey.
İsim neydi abi?
Halil benim, Sabri Düger.
Tamam.
Hangisi çocuklar var mı? Hangisi? 3 tane çocuğu var.
Nerede bu?
He? Yok. Abisi tek kalmış işte. Çektiyiz. Evet. Çekmedi mi?
Sayı kapalı ya. Bunu indir. Bunu indir. Biraz bu tarafa çek. Çek çek çek. Bunu çek. Bunu çek böyle. Çek çek çek. Bu arayı boşalt. Ara boşaltın. Yok yok. Sen yanında dur. Biraz daha bunlar.
Yere ya.
Evet. Oradan yol var. Bak ileride yol var. Ha, döne. Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Taşeron işçi kurban oldu. Arefe günü insanlar sevinç içinde Kurban Bayramı hazırlığı yaparken kamu şirket personelleri taziye hazırlığı yapmıştır. Bir ailenin daha ocağına ateş düşmüştür. Bu ailenin ocağına ateş düşerken kamu şirket personellerinin tamamının yüreğine ateş düşmüştür. Şanlıurfa Doğum Hastanesi'nde Arefe günü asansörde sıkışma nedeniyle bir kardeşimiz Halil Düger isimli çok kıymetli kardeşimiz hayatını kaybetmiştir. İş sağlığı ve güvenliği yasalarının doğru uygulanmaması nedeniyle bu kardeşimiz hayatını kaybetmiştir. Bugün burada iş sağlığı ve güvenliği yasasının bütün Türkiye'de, bütün kurumlarda Türkiye taşeron işçisinin lehine uygulanabilir halde meclisten çıkmasını bütün taşeron işçiler olarak arz etmekteyiz.
Yeni yasal düzenleme yaklaşık olarak 18 aydır sürüncemede duruyor. Bu yasal düzenlemede çıkacak olan kıdem tazminatı hakkı 11 milyon insanı ilgilendirmektedir. Lakin Türkiye taşeron işçisinin 1 milyonluk kitlenin iş güvencesini elinden alacaktır. Bu kıdem tazminatları hakkıyla birlikte sendikal hakların verilmemesi Türkiye taşeron işçisinin ocağına aynen böyle ölümler gibi ateş düşürecektir. Bugün insanlar evlerinde Kurban Bayramı'nı kutlamışken, sevinç içindeyken biz Halil Düğer'in taziyesini indirmiş ve sistemin kurbanları olmuşuzdur. Bugünden itibaren Türkiye taşeron işçisi hiçbir haksızlık, hiçbir zulüm karşısında susmayacaktır. Hiçbir sistemin kurbanı olmak zorunda, ak koyunları, kurbanlık koyunları olmak zorunda değiliz. Yeni yasal düzenlemede 4857 sayılı iş hukukunun ikinci maddesi değiştirilecektir. Bu maddenin değişmesiyle üst işverene de sorumlu olan taşeron işçi sadece alt işverenden sorumlu olacaktır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz kamuyla sözleşme istiyoruz. Taşeron işçisi olarak çalışmak istemiyoruz. Türkiye'nin bütün kurumlarında, bütün ulusumuza kamu görevlisi olarak hizmet vermekteyiz. Elbette ki özel sektördeki kardeşlerimiz için kıdem tazminatı hakkı önemlidir. Ama bizler kamu kurumunun işini yaptığımız için bizlerle ilgili bir sözleşme, kamuyla sözleşme düzenlemesi olması daha yararlı olacaktır. Bu sabah Kamu Şirket Personelleri Genel Merkezi olarak valimizle birlikte Halil Düğer kardeşimizin ailesini ziyaret ettik. Bizim amacımız birilerini suçlu, birilerini haklı, birilerini haksız çıkarmak değildir. Tamamen iş güvencemizin, sendikal haklarımızın, statümüzün ve kıdem tazminatlarımızın doğru bir şekilde tanınmasını istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi yaklaşık olarak 18 aydır bu yasayı daha çıkartmamıştır. Taşeron işçiler olarak, kaşipliler olarak hepimiz son derece tepkiliyiz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Şu çok iyi anda, caddesinde, kurumunda taşeron işçinin başına bir fiil gelirse davamız orada olacaktır. Ekibimiz orada olacaktır. Eylemimiz orada olacaktır. Yüreğimiz orada olacaktır. Kaşip orada olacaktır. Hiçbir taşeron işçiyi yarı yolda bırakmadan, hiçbir kardeşimizi yol ortasında terk etmeden bütün hukuki, bütün sosyoekonomik hakları aramaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu anlamda kurbanlı eylemimize destek veren bütün kaşiplere teşekkür eder. Siz değerli basın medya ailesine ve emniyet camiamıza saygılar sunarım.
Ama gönderiyorsun.